Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 25 Mart 31 Mart tarihleri arasında aslan burçlarını ve yükselen aslan burçlarını neler bekliyormuş, hangi frekanslar etkili olacakmış, burcumuzda bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Niyet konusunda özgürsün. İstediğin soruyu sorabilirsin. Mutlaka buradan göreceğin bir sembol, duyacağın bir cümle sorunla alakalı sana bir yol gösterecektir, rehberlik yapacaktır deyip başlıyoruz şimdi sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Umarım tatlış kalpleriniz yorulmuyordur, her şey yolundadır, hayat size mucizelerle akıyordur deyip başlıyoruz bakalım. Evet, parayla başladı. <laughs> Ah, aslan ne oldu? <laughs> Para sıkıntısı var. Para konusunda şans veriyor bu tutulma sizin için. Merak etmeyin. Para sıkıntısı geçecek dedi. Ay tutulması sizin için. Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma sizi de olumlu etkileyecek aslında. Bir projeniz varsa, yeni bir işe atılmışsanız da burada başarı gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bakın zaten tam da üstüne geldi. Çağların şifacısı şu ana kadar seni üzen, yoran konu neyse sonunda şifalanacağını söyledi. Devam edelim bakalım. Evet. Bu tutulma önemli bir tutulma. Hem yılın ilk tutulması olması açısından hem de güney ay düğümünde gerçekleşmesi açısından biraz sorgulayacağımız, ki özümüze döneceğimiz, etrafımıza dikkatli bakacağımız, bizi yoran, üzen, bloke eden ilişkilerden ve trajik durumlardan kurtulacağımız, temizleneceğimiz enerjiler olacak sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bu durumda 25 Nisan'a kadar devam edebilir. Evet. <laughs> Şimdi şeyde bu ay tutulmasında burçlarda bir şey çıkıyor. Mahkeme kartı, boşanma kartı, yok sözleşme kartı. Nedir ya, herkes boşanıyor mu, ne yapıyor? <laughs> Evet. Tam merkezde Tılsım Beşlisi çıktı. Tılsım Beşlisi yoksunluğu anlatırken bir taraftan da evet. Burada ne demiştik? Ay tutulmasıyla bizi bloke eden, yoran, aşağı çeken ve bitmesi gereken ilişkilerin, uzayan böyle kangren olan ilişkilerin de artık sonlanacağını söylemiştik. Çok güzel anlatıyor, özetliyor. Bu enerji de sizin için oldukça geçerliymiş sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Burada Güney ay düğümünde dediğim gibi gerçekleştiği için işte sorgulayacağımız, acaba bu ilişki beni nereye götürüyor? Bu durum beni ne yapıyor? Faydama mı, zararıma mı? Artık hayatımda işlevini kaybetmiş ilişkilerden ve insanlardan kurtulacağımız süreç arkadaşlar. Tabi bu da aslanlar için de geçerli. Tüm burçlar için geçerli. Herkese söyledim bunu. Ama aslanlarda değişik <laughs> bir farkındalık söz konusu. Evet, ben her şeye aydınlandım, farkına vardım modunda olabilirsin sevgili aslan ve yükselen aslan.
Evet, belirsizlikler var. Yani bakın çok enteresan. İki tane ay kartı üst üste geldi. Ay kartı genel anlamda bize belirsizliklerden korktuğumuzu da söyler. Değişimden korktuğumuzu da söyler. Netlik kazanmamış durumların bize artık yolumuzu şaşırtmasını da söyler. Genel olarak baktığımızda aslanlar da parayla başladı. Belki değersizlik duygusu da olabilir sevgili aslanlar. Para konusunda bir sıkıntı varsa merak etmeyin. Bize kupası dedi ki çok güzel, tam da istediğin kişilerden parasal yardım alacağını söyledi. Eğer genel anlamda ilişkiye vurgu yapıyor. Çünkü çok şey çıkmadı, yani tılsım kartı pek yok. O nedenle öz değerinle alakalı kafanın karıştığı, kendini değersiz hissettiğin duygusal ilişkinle ilgili korkuların var. Ya biterse ya da beni daha kötü, iyice mutsuz ederse diye korkularının olduğunu söyledi. Melek dedi ki bakış açını değiştir sevgili aslan, yanlış yere bakıyorsun dedi. Beklemek senin hayrına dedi. Biraz daha beklemelisin bu konu. Seni değersiz hissettiren ilişkinle alakalı bir karar verirken ya da yetersiz hissettiren ilişkinle alakalı bir karar vermeden önce beklemek senin hayrınadır dedi. Eğer beklediğin zaman dört dörtlük güzelliklerin, sadakatin ve mutluluğun tıpkı şu kupasındaki gibi mutluluğun sana geleceğini söyledi. Şu aralar kafan çok karışmış. Duygusal anlamda tam olarak tam da ne hissettiğini bilmiyorsun sevgili aslan. Hangi konunun senin için daha iyi olacağını bilemediğini, kafanın karışık olduğunu söyleyebiliriz. Hafta ortasında biraz içine kapanmak, içine çekilmek, bu hırslardan, öne çıkmalardan haklı olduğunu göstermeye çalışmaktan kendini biraz özüne dönüp dinlenirsen, yani meditasyon yaparsan artık inancına göre meditasyon yapabilirsin, namaz kılabilirsin, oruç tutabilirsin çarşamba günü hafta ortasında bunun sana iyi geleceğini söylüyor sevgili aslan. Bunu yaptıktan sonra konun neyse, kalbinden ne soru sormuşsan sistem sana diyor ki evet kurtulacaksın. Bu kurtuluştur bir taraftan da ayrılıktır. Yani şimdi en baştan beri söyledik ya, bizi aşağı çeken bir durum varsa eğer ondan da özgürleşeceğimizi anlatır. Sadakatle sen bu dileğinin niyetinin arkasında olduğun zaman merak etme dedi kart. Amacına ulaşıyorsun. Amacına ulaşmak için çok az kaldı. Pes etme dedi senin için. Eğer bu konu işle alakalı, hakkının verilmediğiyle alakalıysa terazide gerçekleşiyor çünkü tutulma. Bunun da öne çıkacağını ancak seni çevredeki böyle alt etmeye çalışanların da etkisinde kalmazsan, pes etmezsen kazanacağını söyledi sevgili Aslan ve Yükselen Aslan. Denge geleceğini hafta ortasından sonra bu biraz o günü senin için böyle daha içi çekilmiş, daha kendi halinde daha sessiz olursan dengeye geleceğini ve bazı farkındalıklarının oluşacağını ve sana kör olan bilmediğin konuların perdelerinin açılacağını, bilgilerini toplayacağını söylüyor. Neydi ölüm kartı? Ölmeden önce ölmek, yani farkındalığının açılacağını söyledi.
Bugünlerde biraz hüzünlüsün, ayrılıklarla alakalı kederli ve hüzünlüsün. Belki de bu ilişkide veya eğer iş yeri ise oradan ayrılmak istemiyorsun, ilişkinden ayrılmak istemiyorsun ama bu ayrılık senin hayrına dedi. Sonuçta dört dörtlük güzellikler seni bekliyor dedi ki burada çağların şifacısı zaten bugüne kadar kasan, yoran, seni üzen konularla alakalı şifanın geldiğini. Özellikle şimdi biz bu tutulma konusuna 25 Nisan'a kadar etkileri devam edecek diyoruz ama genel anlamda kart sana dedi ki özellikle aslan ve yükselen aslanlar için şansın bir yıllık döngüde daha da hissedileceğini söylüyor. Ve kadersel bir değişimin, kadersel bir şansların, kadersel fırsatların önüne geleceğini, zaten bu yaşayacakların senin kaderinde vardı diyor sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Bir yıl içinde bunları özümseyeceğim ve hayatına bu gelişmelerin aniden geleceğini söylüyor. Ani, hiç beklemediğin anda, belki ümidini kestiğin anda, belki içine kapandığın anda mucizeleri arka arkaya yaşayacağını söylüyor. Şimdi bu ayrılık kartı biraz sonbaharın ruhu hüzün, hüzün sana eşlik ediyor diyor. Burada biz ayrılığı anlayabiliriz Eylül aylarında. Eylül aylarından beri bir ayrılık <clears throat> söz konusu ve bu seni aşağı çektiyse eğer bu konuda çağların şifacısı evet düzelecek. Korktuğun ayrılık gerçekleşmeyecek, bir araya geleceksiniz. Yani senin hayrına neyse bu tam da senin istediğin gibi olacak dedi kartlar. Evet, bir kart daha çekelim. Yani genel anlamda şu an için hafta başında beklemenin hayırlı olduğunu söyledi kartlar bize. Beklediğin zaman bir tane özetçe geçelim bakalım ne olur diyoruz aslan için. Evet. Evet. Kurnaz insanlara dikkat et dedi. Dedi ki engeller, şimdi çevrendeki insanlar seni biraz böyle projelerinden, niyetlerinden, hayallerinden vazgeçirmek istiyor olabilir sevgili aslan ve yükselen aslan. Onlara karşı uyanık ol. Suvari sana yardım edecek, sistem sana güzel haberler verecek. Yeter ki engelleri gözünde büyütme dedi. Evet. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.